Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Arkadaşlar e, video like, like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar ben şunları biriktirdim ve açtım. Ama hiçbir şey çıkmadı. E, bir tane videosunu çektim, açılım videosunu, ama şey hata oldu. E, şu büyük kutudan yani birkaç gün Brawl Stars videosu gelmeyecek. Bak bakın arkadaşlar şu kutudan e, ne kadar heh, şuna kadar biriktireceğiz ve aç, açılımını yapacağız. Arkadaşlar video like atmayı, kanalıma olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar tekrardan. Ve Lou geldi arkadaşlar, bunu da deneyelim. Ben e, o kutuları açtım arkadaşlar ama hiçbir şey çıkmadı. Çık, çıkmadığımız iyi oldu. Oo. Arkadaşlar Lou gerçekten çok güzel. Bakın arkadaşlar ultisi mükemmel. Çok yararlı. Üçlü maçlarda bunu yani bu etkili oldu. Çok etkili oldu. Arkadaşlar çok kısa bir de olsa videomuz oldu. Bir sonraki videoda dediğim gibi işte birkaç gün Brawl Stars oynamayacağım. Görevler gelecek. Onları tamamlayıp bunları biriktirip şuraya ya da mega kutuya kadar biriktiririm. Sonra aç açılımını yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomu beğen izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenseniz like tuşuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.